Emin Saraç hocamız bir hoca olmanın ötesinde talebeleri için bir babaydı aynı zamanda. Kendisi Osmanlı'nın çöküşüne şahitlik etmiş olan neslin elinde yetişti. O neslin çok hazin, çok acı bir durumu vardır. Onlar İslam'ın izzetinden, İslam'ın egemen olduğu bir dönemden, İslam'la savaşılan ve İslam'ın eserinin yok edilmesi arzu edilen bir döneme intikal etmişlerdi. Bunun izlerini hocamın üzerinde net olarak görmek mümkündü. Şöyle söyleyebilirim ki, hocamı tanıdığım 89 yılından itibaren onda gördüğüm en net duruş, küfre karşı, Allah'ın dinine düşmanlık edenlere karşı düşman olmasıydı. Onların adının anılmasına tahammül edemez, celallenir. Küfrün, küfür rejiminin övülmesi, methedilmesi karşısında birden beti benzi atar, ses tonu değişirdi. Çünkü o zulüm döneminin acılarına bizzat tanıklık etmişti. O kadar ki insan ürkmesi hayvan ürkmesine benzemez derdi. O dönemdeki Müslümanlar öyle bir sindirilmişler ki hiçbir haklarını talep edememişler. Bu yönüyle hocamız onlara karşı gösterilebilecek olan, yani Müslümanlara zulmedenlere karşı gösterilecek en küçük sempatiye bile asla tahammül etmezdi. Asılmış olan binlerce Müslüman alimin portresi gözlerinin önüne gelirdi. Ve küfür nizamına sempati besleyen münafıklara karşı da bir nefret vardı içinde. Bunu çok net bir şekilde derslerinden anlayabiliyorduk, alıyorduk hocamızın. Ve hocamız ilimden daha çok, Basri hocam bir şahsiyet inşa ediyordu. Yani bir alimin nasıl olması lazım geldiği onun hayatında adeta ete kemiğe bürünmüştü. Bir diğer mesele de hocamdaki mahviyet ve tevazuydu. Asla kendisini öne çıkartmaz. Asla fotoğraf karesinde görüneyim diye bir arzusu olmazdı. Hatta Son yıllarda bir takım kardeşlerimiz hocamızla bir röportaj yapalım, bir mecliste gençlerle hocamızı buluşturalım diye arzu etmişler. Bu meyanda da afişler hazırlamışlardı. Afişi görünce hocam oraya gitmekten vazgeçti. Ben dedi resmi duvarlara asılacak, reklamı yapılacak biri değilim dedi. Halbuki eli öpülesi, ecdat yadigarı kalan belki de son hocalarımızdan biriydi. Fakat çok derin bir tevazu ve mahviyet içerisindeydi. Hiç kendisini göstermek istemezdi. Bunun yanında talebelerinden birini birine takdim edeceği zaman, ki Fatih Camii'nde vaktinin çoğunu geçirdiği için özellikle de Arap dünyasından gelmiş olan Müslümanlar Fatih Camii'ni ziyarete gelir ve caminin şeyhi tabiri caizse Şeyhül Müderrisini ünvanını almayı hak kazanmış olan hocamızı ziyaret ederler. Kazara orada bizlerden, talebelerinden biri bulunursa bir misyon yükleyerek onu tanıtırdı. İşte bu geleceğin Şeyhülislam'ı olacak, büyük bir alim olacak. Mısır'da okudu, İnşallah Türkiye'mizde de büyük hizmetler yapacak, talebeler okutacak diye bir yandan takdim eder, bir yandan da bir misyon yüklerdi ve siz bilinç altında çok ağır bir yükün altına girdiğinizi hissederdiniz. Bu yönüyle hakikaten hocamız, tekrar ifade etmem gerekirse, ilimden çok bir şahsiyet veriyordu. Her talebesiyle çok özel anıları vardır hocamızın. Her talebesi onun için özeldir, kıymetlidir, değerlidir. Ben mesela uzun yıllar hocamızdan iki arkadaş istifade ettik. Yani iki kişi Fatih'te işte 90'lı yılların başı bir kütüphanenin bir kitap evinin üstünde kütüphane vardı. Özel bir kütüphane. O kütüphanede iki arkadaş hocamdan uzun müddet birçok kitabı okumuşuzdur. Ama kitap okurken beraberinde de bir şahsiyet veriyordu. Mesela hocam doğrudan bir şeyi anlatmazdı.
Muhakkak bir anısı, bir anlatacak şeyi olurdu. Hiç unutmuyorum, bir defasında Ali Haydar Efendi merhumdan uzun yıllar ders okumuş Emin Saraç hocamız. Ahıskalı Ali Haydar Efendi. Mısır'a gitmeden önce ders okumuş. Bir müddet ara vermek zorunda kalmış. İkinci defa tekrar Ali Haydar Efendi'nin rahmetullahi aleyh, ikisi de rahmetli oldular şimdi. Yanına gitmiş. Ali Haydar Efendi 100 yaşını geçkin, muammer bir ömür sürmüştü elhamdülillah. Kulakları işitmiyordu ahir ömründe. Yazarak anlaşıyordu. Hocamız kendisinden okumak istediğini söyleyince, Emin evladım kulaklarım işitmiyor, sağlığım yerinde değil diye mazeret beyan etmiş. Hocam çok üzüldüğünü ifade ediyordu. O gün diyor akşam Üçbaş Medresesi diye Fatih'te Karagümrük'te metruk bir medrese var. Onun bir odasını ıslah etmişler. Orada kalıyorlardı talebe arkadaşlarıyla beraber. Çok üzüntülü olarak diyor, medrese odama döndüm diyor. Sabah diyor, sabahın köründe diyor, kapı çaldı diyor. Buyurun dedim diyor. Hacı teyzen yavrum dedi diyor. Ali Haydar Efendi hanımını yanlış hatırlamıyorsam göndermiş. Efendi baba seni bekliyor yavrum demiş. Gittim diyor heyecanlanarak. Ali Haydar Efendi işte 100 yaşını geçmiş, sağlık problemleri olan, işitemeyen, yazıyla anlaşabilen, bu dönemde biri ilim okumak için gelir de ben onu nasıl geri çeviririm diye sabahlara kadar uyuyamadım evladım. Gel yine başlayalım demiş. Bunu anlatır. Peşinden şunu tembih ederdi bize. Yani size ilim tahsili için gelen kimseyi geri çevirmeyeceksiniz. Ben kimseyi geri çevirmedim. Hocamdan da böyle gördüm. İlk dönemlerde bir anısını anlatırdı yine Ali Haydar Efendi ile. Fatih Camii'nde merdivenlerden çıkarken Ali Haydar Efendi beni durdurdu. Bak oğlum Emin dedim. Biz medreseye tahsil için girdiğimizde okuyalım, büyük adam olalım, padişahın sağ tarafında makam sahibi olalım. Çünkü Şeyhülislam oluyor medreseye girenin en son ulaştığı paye Şeyhülislam olmak. Her medrese talebesinin rüyasında Şeyhülislam olmak vardır. Ve Şeyhülislam olunca da protokolde 2 numarasınız.
Hatta son Şeyhülislamlardan Mustafa Sabri Efendi anlatıyor. Ordu sefere gideceği zaman bir tören düzenleniyor ve Genelkurmay Başkanı veya işte ordunun başında sefere gidecek olan kimse geliyor, Şeyhülislam Efendi'nin elini öperek duasını alıyor. Şimdi adını söylemeyeyim. Sonradan İttihatçılardan olan bir asker tören düzenleniyor. Mustafa Sabri Efendi Şeyhülislam elini öpmesi lazım geliyor. O protesto ederek elini öpmüyor. Diyor ki Mustafa Sabri Efendi, ben ona ahmak demiştim diyor. Sonra kafiyeye uygun bir soyadı aldığını duydum diyor. Hasılı kelam, Şeyhülislamların böyle itibarı var. Ali Haydar Efendi de onu ima ederek diyor ki biz diyor devletin ikinci adamı olmak için, protokolde padişahın sağında yer almak için okumuş olduğumuzdan diyor, bizim ilim tahsilinde Allah rızası sizinki gibi net değildir evladım diyor. Siz idbar döneminde, yani ilim okumanın yasaklandığı, efendim alim olsan ne olacak, maaşın yok, geleceğin yok, herkesin aman evladım kendini ne yapıyorsun, zayi ediyorsun dediği bir dönemde bu ilmi okuduğunuz için siz Allah rızası için ilim okuyorsunuz, siz cennetliksiniz demiş. Hasılı kelam, hocamın hep böyle tatlı hatıralarıyla büyüdük, yetiştik o dönemde ve adeta Osmanlı'nın o dönemine hocamızla beraber tanıklık ettik. Cenab-ı Allah'ın böyle bir lütfu, inayeti, ikramı olmuş oldu. Hocamızla ilgili anlatılacak çok şeyler var. Cenab-ı Allah inşallah talebelerine güç kuvvet versin. Hocamızın sadakayı cariyesi olarak okutmaya, okumaya devam ederler. Şimdi tabii birçok şeyi yeni neslin anlaması zor Basri Hocam. Hocam kışın en zor şartlarında, yazın sıcağında Fatih Camii'nden ayrılmamış. Fatih Camii'ndeki halkasına devam etmiş. Zaman gelmiş bir tane talebesi olmuş. Zaman gelmiş belki de hiç talebesi olmamış, açmış Mushaf-ı Şerif'ini, Kur'an-ı Kerim'ini okumuş. Ama nöbet mahallinden ayrılmamış. Onun hocası Ali Haydar Efendi'yi Ki Ali Haydar Efendi'den icazetlidir Emin Saraç hocamız. Ali Haydar Efendi'yi vefat ettiğinde Devlet Fatih Camii'nin haziresine, yani kıble tarafındaki mezarların olduğu yere gömülmesine mani olmuş. Mezar orada hazırlandığı halde. Çünkü gelenek öyleymiş. Yani Fatih Camii müderrisleri vefat ettiklerinde Fatih Camii'nin haziresine defin olurlarmış. İşte 1960 ihtilali yeni olmuş ve Ali Haydar Efendi'yi oraya gömdürmemiş zamanın ihtilal hükümeti. Bu vesileyle Menderes'e de rahmet okuyalım. Hocamız çok rahmet okurlardı. Çünkü her şey bir yana Menderes'in ezanı aslına irca etmesi onlar için o gün tarifi imkansız bir bayram olmuştu. Bugün ise bakıyoruz işte aradan 60 sene geçtikten sonra Ali Haydar Efendi'nin talebesi devlet protokolüyle Fatih Camii'nin haziresine defnoluyor. Bu değişim hocamızın sabrı onun meyvesini almaya yetti elhamdülillah. Evet. Ama daha çok şeyler var. Hocamın her bayram, yani gidebildiğimiz kadar ziyaretine gittiğimizde sarığıyla bizi karşılardı ve ağlaya ağlaya İnşallah bu alim elbisesini, sarığımızı sokakta giyeceğimiz günler de gelecek derdi. İnşallah Müslümanların üzerindeki baskılar, Müslüman evinin işgali son santimetre karesine kadar son bulur ve Müslümanlar o izzetli günlerini yaşarlar. Hiçbir zaman hocam küfrün karanlıklarının dağılacağına olan ümidini kaybetmedi. Hiç kaybetmedi. Hep böyle tekrar Müslümanların izzetinin, Müslümanların egemenliğinin yeryüzünde tesis edileceği günleri bekledi. Şimdiye kadar bedenen bekliyordu. Bir vücut olarak bekliyordu. Fani bir vücut olarak bekliyordu. Şimdi de ruhuyla beklemeye devam ediyor ve inşallah Cenab-ı Allah hocalarımızın özlemle beklediği o güzel günleri adım adım yaşamayı ümmeti Muhammed'e nasip müyesser eder.